Ben küçükken hiç altıma işememiştim ama altıma sıçmıştım. Tutamamıştım, ne yapayım. Ablamla minibüsten geliyorduk. Köyde oturuyordum. Şeyde, Şirinevler'de oturuyorduk o zaman. Bakırköy'den geliyoruz abi. Minibüsteydik. Sonra minibüste Allah'tan sıçmadım. Düşünsenize minibüste sıçıyorsun. Leş gibi kokuyor. Bir de işin kötü yanı biraz ishaldim. Baya küçüktüm ama ya. Ablama da söyleyemiyorum. Hani abla abi olsa söylersin de ablaya da söylenmiyor be. Evet. Benim için yakın abi şu an. O yüzden biraz kaçırmış olabilirim. Keşke söyleseydim. Hani diyemiyorsun. Diyemedim o zamanlar. Abla iki dakika dur şu bahçeye bir sıçayım diyemedim. O yüzden biraz kaçırdım altıma. Tam da merdivenlerde kaçırdım. Şeye çıkarken, eve çıkarken merdivenlerde kaçırdım altıma. Bu da böyle bir anımdır abi. Buradan ablam izliyorsa <laughs> onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum.